Kırmızı da duracakmış.
Hızır abi ya.
<laughs> Bakayım kafam çalışacak mı?
Hızır abim ya.
Hey.
Hızır abi ben sana komut vereceğim. Ondan önce başlama, olur mu?
Tamam.
Enerjim var biliyorum ama dur sakin.
Var var, Enerji Bakanlığı'ndan gelsin.
Önce kelimen gelsin. Tamam, dur.
<laughs>
Şimdi yasak kelimelerin de gelecek. Galiba boynum tutuldu ya. Hareket edemiyorum.
Bir şey vardır hiçbir yere...
Dur bir dakika dedim ya. Bir dakika. Baktı mı kelimelerine?
Zamanımı çalıyorsun kardeşim.
Zaman başlamıyor. Ben başlatacağım zaman.
Zaman öyle başla.
Tamam başlat.
Evet.
Başlıyor mu?
Başla başla.
Evet.
Bir şey vardır hiçbir yere götüremezsin onu. Durur oraya.
Odun.
Taş, linç,
Eşek gibi bir şey bir yere gitmez.
Katır.
Eşek gibi mi?
ev,
Yok.
Katı inatçı.
Ya gitmez bir yere, durur olduğu yere.
Ya eşek gibi mi ne? Anlat, iyi anlat.
Ya kardeşim bir mal var bir yere gider, öbürü var durur oraya.
demir, mermer, taş.
Demirbaş.
Ha.
Devam, devam, devam.
Devam.
Bildik mi şimdi?
Ha bunu anlat, bunu anlat.
Ha.
O söyledi.
Bunu anlat.
Ah Hızır abi ya.
Şimdi incelmek istiyorsun sen, bir şey takarsın, nedir o?
Kemer,
Diyet kemer.
Yok.
titreşim, sauna.
Yok ya, zayıflayısın ha buradan bir şey takarsın da.
Zayıf dedi, zayıf dedi.
Nerede kemer?
Zayıf dedim.
Oraya bak.
Ha.
Oraya bak, oraya bak.
Buraya baktım ne olmuş?
Ha buraya bakma, oraya bak.
Ya zayıfa bakacaksın, bana neye bakarsın?
Bak şimdi. Ha böyle bir şey çalar, herkes titrer, hareket yapar o yana bu yana.
Kemençe, kemençe.
Horon, horon, kemençe.
Gösterme.
Göstermeyin,
Horon.
Göster dedi, horon dedi, horon
göstermeyin.
Horon.
dedi.
Horon dedik, çık oraya.
Bildik mi?
Anlat.
Evet.
Oo, en sevdiğimiz bir şey var ya böyle demlerik memlerik.
Çay.
Dem dedi, dem dedi.
Şey. La oraya hiç bakmayırım ki ben.
Ama niye bakmıyorsun işte, bakman
Tamam.
Abi oraya bak, yasakları şey
lazım.
Oraya bak, yoksa yanlış yapıyoruz.
yapma.
Ya cevapları biliyoruz da.
Heh.
Evet.
Rahatsızsın, bir şey lazım o, nedir o?
Ne?
İlaç.
Rahatsız. Nedir
Abi
İlaç.
derman?
anlamıyorum ki ne dedin.
İlaç, doktor.
Rahat.
Rahatsızsın kardeşim de bunu doktor.
İlaç, doktor, hekim.
İlaç, doktor, baş ağrısı, hap.
Aspirin.
Nedir, ne derler ha?
Şey, viski.
Hasta.
Çare bulmak için nedir?
Derman.
Ona
Derman, yok.
Derman.
yakın.
Derman.
Çare.
Çare.
Şifa ya, yap geç.
Şifa.
<laughs>
Geç, geç.
Çare, derman.
Geç geç. Tam sağa yap.
Çabuk.
Ya söyledi.
Şimdi bir şeyler anlatır.
Ya Hızır abi söyledi şifayı.
Çocuklara anlatır, bir şeyler yapar. Bir şeyler anlatıp öğretir.
Anlamıyorum.
Öğretir.